Değerli arkadaşlar, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluşumuza vesile olan Ramazan-ı Şerif'i geride bıraktık. Bugün bayram. Yeryüzünde zulüm gören, inim inim inleyen dünya kadar Müslüman kardeşimiz var. Cenab-ı Hak en kısa sürede onları felaha kavuştursun diyorum. Hepimizin bayramı tekrar mübarek olsun. Durmak yok, yola devam diyoruz.
Çok kıymetli il başkanım, milletvekillerim, kıymetli ilçe başkanlarım, ilçelerden, ilimizden ve belediyemizden buraya, beldelerimizden buraya gelen kıymetli teşkilat mensuplarımız, kıymetli başkanlarım, ben de hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. E, Hepimizin Ramazan Şerifini, Ramazan Bayramı'nı e, tebrik ediyorum. Rabbim inşallah Ramazan ayı boyunca tuttuğumuz oruçlarımızı, ibadetlerimizi, dualarımızı, tövbelerimizi bugünlerin yüzü hürmetine kabul eylesin. Ee, başta Gazze olmak üzere İslam coğrafyalarında ve mazlum coğrafyalarda zulüm altında bulunan kardeşlerimizin kurtuluşuna vesile eylesin ve Ramazan bayramımızı mübarek eylesin. Ee, evet, bir yerel seçim akabinde bu bayramı hep birlikte idrak ediyoruz. Ben e, gerek belediyelerde gerekse meclis üyeliklerinde kazanan tüm teşkilat mensuplarımızı tebrik ediyor, muvaffakiyetler diliyorum. Bunun yanı sıra teşkilatın hangi kademesinde olursa olsun, il ana kadememizde, ilçe ana kademelerimizde, kadın kollarımızda, gençlik kollarımızda seksen gün boyunca canhıraş bir şekilde çalışan, gayret sarf eden, seçimin sonucu ne olursa olsun teşkilatlarımızın AK Parti bayrağının dalgalanması için gecesini gündüzüne katan tüm teşkilat mensuplarıma en içten şükranlarımı sunuyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Rabbim bu emeklerini, gayretlerini inşallah daha da güçlenerek seçimlerden çıkacağımız günlere tebdil eylesin. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Çok kıymetli Genel Merkez Başkan Yardımcımız, il başkanım, milletvekillerim, çok değerli dava arkadaşlarım. Ben de hepinizin bayramını kutluyorum. İnşallah bu bayram vesilesiyle tüm dünyada zulüm sona erer, mazlumlar hep ümitlenir, refaha kavuşur.
Dünyada adalet, hakkaniyet, merhamet, insaf, vicdan, izan e, yerleşir, liyakata önem verilir inşallah. Bu seçimlerde de e, halkımız yirmi iki yıldır her referandumda, her yerel ve genel seçimde bize hak etmedi, hak ettiğimizden daha fazla destek verdi. Bu sefer de bizi bir uyardı. Ve biz de görüyoruz ki en tepemizdeki Cumhurbaşkanımızdan en alttaki üyemize kadar tüm teşkilat mensuplarımız, belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, genel meclis üyelerimiz, herkes bu uyarıdan nasibini aldı ve uyarılara dikkat edeceğini açıkladı. Bundan da ümit varız. Ve gelecek inşallah bizim olacak. Bu mesaj doğrultusunda hareket ettiğimiz müddetçe de inşallah bir yirmi yıllar daha böyle hüküm sürmeye devam edeceğiz. Allah adalette, hakkaniyette, merhamette inşallah hüküm sürmeyi nasip etsin. Bayramımız mübarek olsun. Sağ olun, var olun.
Sayın İl Başkanım, Genel Merkez Sosyal Politikalar Başkan Yardımcımız, değerli milletvekillerim, değerli başkanlarım, sevgili gönüldaşlarım, hepinizin bayramı mübarek olsun. Bugün bayram, bayram bayram gibi yaşayalım. Benden önceki konuşmacıların bütün iyi dileklerine katılıyorum. Hepinizi hürmetle selamlıyorum.
Konuşmaları için kıymetli başkanlarımızın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Milletvekilimiz Sayın Hasan Arslan'ı mikrofona arz ediyorum.
Sayın Başkanım, Sayın Milletvekillerim, çok kıymetli Hazurun, e, AK Parti'nin e, değerli üyeleri, yöneticileri, fedakar e, insanları, kıymetli basın mensupları, e, ben de hepinizi saygıyla selamlıyor. Ramazan bayramınızın e, barışa, huzura, kardeşliğe, mutluluğa, e, birlikteliğe vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. E, bayramlar tabii kardeşlik, birliktelik e, vesileleri, barış vesilesi, e, fırsatlar, ortamlar. E, her birinizin ailesini e, saygıyla da selamlıyorum değerli dostlar. otuz bir Mart'ta e, tabii bir seçim geçirdik. Bu seçim e, olanda hayır vardır diyoruz değerli arkadaşlar. Bu seçim e, yine de AK Parti'ye e, kesinlikle e, hayırla sonuçlanacağına inancım sonsuz. Çünkü bu teşkilat e, en disiplinli çalışan teşkilat değerli arkadaşlar. Tüm Türkiye'de AK Parti teşkilatları seçimlerde, otuz bir Mart seçimlerde kendisini gösteren en disiplinli, e, programlı çalışan teşkilattır. E, bunun için hepinize, her bir ferdimize, her bir üyemize, e, teşkilat mensuplarına ben hasreten tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yorucu bir e, atmosfer geçirdik. Yorulduk, çalıştık, çabaladık.
E, elimizden geleni yapmaya çalıştık. Ama dediğimiz gibi olanda hayır vardır. İnşallah e, bu sonuçlar e, iki bin yirmi sekiz yılına AK Parti'nin bir sıçrayışı olacaktır e, diye düşünüyorum. Bunun için de bizlerin e, yarın seçim olacak gibi düzgün, düzenli, e, koordineli çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Birbirimizden, birlikteliğimizden, kardeşliğimizden kesinlikle ve kesinlikle taviz vermememiz gerekiyor. Ee, biz e, bu şekilde kazanırız, kazanabiliriz. Gönülleri fethetmemiz gerekiyor, fethetmeye devam etmemiz gerekiyor. Vatandaşla bir arada olmamız gerekiyor. Onların derdiyle dertlenmemiz, şehirlerimizin derdiyle dertlenmemiz gerekiyor. Hep beraber bir silsile e, vasıtasıyla şehirlerimizi, ülkemizi yönetmek için, yönlendirmek için, katkı sağlamak için elimizden geleni yapmamız gerekiyor değerli dostlar. Ben bu teşkilatın bunu yapacağından hiçbir şüphem, hiçbir tereddütüm yok. Biraz önce Cumhurbaşkanımızı dinledik. Cumhurbaşkanımızın birleştirici, bütünleştirici mesajlarını e, gördük. E, bunun için mutlu olduk. E, inşallah başımızdan, Rabbim başımızdan eksik etmesin Sayın Cumhurbaşkanımızı. E, bizler de e, ona yaraşır bir e, teşkilat mensubu olmak için de e, çalışacağımızdan benim şüphem yok. Bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Ben hepinizi tek tek e, saygıyla selamlıyorum değerli dostlar. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarını yapmak üzere Milletvekilimiz Sayın İbrahim Yurdunuseven'i mikrofona arz ederim.
Değerli il başkanım, milletvekillerimiz, Sosyal Politikalar Genel Merkez Başkan Yardımcımız, çok değerli başkanlarım, Kadın Gençlik Kolları Başkanlarımız, aramızda yeniden belediye başkanı seçilen ve yeni seçilen belediye başkanlarımız var. İlçe başkanlarımız, çok değerli hemşerilerim, il yönetim kurulu üyelerimiz, il genel meclisi ve belediye meclis üyelerimiz var. Hepinizi ben de saygıyla, sevgiyle, muhabbetle, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketiyle selamlıyorum. Öncelikle başı rahmet, ortası mağfiret, inşallah sonu da cehennemden kurtuluş olan mübarek bir ayı yaşadık sizlerle birlikte. Elhamdülillah Allah Cenab-ı Hak bizlere bayrama ulaşmayı nasip eyledi. Bugün dünyanın dört bir tarafında rengi ve ırkı ne olursa olsun bir Allah'a ve Resulüne inanan tüm Müslümanlar bayram ediyor. Tabii içimiz yanıyor. Gazze'de, Filistin'de, Myanmar'da, Suriye'de, Doğu Türkistan'da ciddi manada tüm Müslümanlara bir işkence, bir zulüm, açlık söz konusu. Ama biz şunu söylüyoruz, tüm dünyada buna karşı çıkan, ta One Minute'dan başlayan ve o zaman da yüzünü haykırarak söylediği gibi İsrail Başkanı'nın E, siz çocukları öldürmeyi bilirsiniz diye söyleyen bir cumhurbaşkanına sahibiz. Elhamdülillah o onun sayesinde Filistin'e ve Gazze'ye yardım devam ediyor ve Türkiye dünyada ikinci en çok yardım yapan ülke konumunda şu anda kırk beş bin ton yardım yaparak. Biraz önce Hasan Vekilimiz de belirtti. E, Cumhurbaşkanımıza bir telekonferans şeklinde bir toplantı gerçekleştirdik. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız orada tüm teşkilat üyelerimize selamlarımı iletin dedi. O selamı size iletmiş olalım. Biz otuz bir Mart'ta bir seçim yaşadık. E, tabii daha önce bunu yedi Haziran'da da yaşamıştık hatırlarsanız. E, ama elhamdülillah o günden bugüne yeniden diriliş, yeniden ayağa kalkış dönemleri olmuştur bu dönemler. Hiçbir zaman çekiş, çöküş dönemimiz olmamıştır. Bu da, bu seçimde inşallah bir dirilişin başlangıcı olacaktır. Buna inanıyoruz. Ben otuz bir Mart seçimlerine kadar çalışan sandık kurulu üyeliğinden yönetim kurulu üyelerine, kadın kollarından gençlik kollarına, ana kademeye, adaylarımıza, aday adaylarımıza tüm hepsine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir özveriyle çalışıldı, büyük bir çalışma e, gerçekleştirdik, güzel bir çalışma gerçekleştirdik. Ama her zaman söylediğimiz gibi sandıktan çıkana biz her zaman boyun eğdik. Dedik ki vatandaşımızın, e, hemşehrilerimizin tercihi bizim için önemlidir. Ama bundan sonra bize bir sorumluluk daha düşüyor. Verilen sözlerin yerine getirilip getirilmediği, nasıl çalışıldığı, ne yapıldığı artık bizim e, takibimizde olacak inşallah. Her zaman söylediğimiz gibi Afyon için kırmızı çizgimiz Afyonkarahisar, Afyon için faydalı, yararlı tüm hizmetlerde her zaman yanlarında olacağız. Ama aksine olduğu tümlerinde de gereğini biz de yapacağız inşallah bundan sonra. Ben e, tekrar herkese saygıyla selamlıyorum. E, şunu da söylemek istiyorum. E, medyada özellikle e, hem teşkilatlar anlamında hem kadın gençlik kolları anlamında hem de bütün kademeler anlamında e, racon kesmeye çalışan bazı kitleler var. Milletvekilleri dahil, il başkanı dahil olmak üzere. Şunu özellikle söyleyelim Cumhurbaşkanı'nın deyimiyle. Bir racon kesilecekse onu kesecek olan Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Kimse kalkıp da e, sosyal medya üzerinden adı ne olursa olsun, kim olursa olsun, şahsı ne olursa olsun racon kesme hakkına sahip değildir. Kesecekse Cumhurbaşkanımız raconunu keser. Biz de buna inanmış insanlarız ve Cumhurbaşkanımızın baş önderliğinde inşallah önümüzdeki dönemde bu dört yılı iki bin yirmi sekiz seçimlerine kadar yine kardeşlik hukukumuzu koruyarak kardeşçe bir beraber olarak inşallah çalışmalara devam edeceğiz. Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Her şey Afyon için, her şey Türkiye için diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Milletvekilimiz Sayın Ali Özkaya'yı mikrofona arz ediyorum.
Değerli il başkanım, değerli milletvekillerim, Genel Merkez Sosyal Politikalar Başkan Yardımcımız, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanımız, önceki dönem belediye ve İl Genel Meclisi Başkanlarımız, belediye başkanlarımız, İl Genel Meclisi Belediye Meclisi üyelerimiz, ilçe başkanlarımız, teşkilatımızın kuruluşundan beri görev alan değerli kardeşlerim. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Allah hayırlı mübarek eylesin ve nice nice bayramlar olsun.
Hüzünlü bir bayramdayız. Gerçekçi olmamız gerekir. Biz Afyonkarahisar'da hep zaferlere alışmıştık. Hep zaferlere alıştığımız bir şehirde belki otuz dört tane belediyeyi kazandık ama il merkezini kaybetmiş olmamız bize derin bir üzüntü verdi. Bu bizim için önemli bir gösterge. Elbette ki bunun birçok sebebi var. Bunları süreç içinde hep beraber konuşacağız. Ama az önce Sayın Cumhurbaşkanımızın her birinize ayrı ayrı selam gönderirken söylediği Müslümana yeise kapılmak yakışmaz. Bunu yeniden dirilmek, yeniden hatalarımızı, eksiklerimizi, yanlışlarımızı görmek ve buna göre sorumluluk alacak her birimizin bu sorumluluğu alıp ve yeniden bayrağı hızla taşıyacak, daha yükseklere çıkaracak bütün kardeşlerimizi hep beraberce buralara getirmek boynumuzun borcu ve AK Parti'nin bu güçlü yapısını, yenilenebilir teşkilat yapısını inşallah beraberce bu süreçte yerine getireceğiz. Malum iki bin yirmi üç yılında Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri yapıldı. Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimleri beş yılda bir yapılıyor. iki bin yirmi sekiz yılının on dört Mayıs'ına kadar. Bunun iki tane yolu var. Birisi Sayın Cumhurbaşkanı'nın erken seçim kararı almış olması, birisi de meclisin üç yüz altmış milletvekili karar alması. Dolayısıyla bunlar olmadığı için iki bin yirmi sekize kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çalışmak, iktidarda hizmet etmek ve bu belediye seçilen belediye başkanı kardeşlerimize Afyonkarahisar'daki AK Parti ve M H P'deki Cumhur İttifakı'ndaki kardeşlerimizin verdikleri sözleri beraberce takip edeceğiz ve inşallah yeniden bayrağı daha ileriye götürecek kardeşlerimize teslim edeceğiz. Benim önerim, basın mensubu kardeşlerimiz bittikten sonra bayramlaşmadan önce arkadaşlardan da söz almak isteyen olursa üç beş arkadaş da başkanım uygun görürseniz söz verelim. Onları da dinleyelim ve sonra bayramlaşmamızı hep beraber tamamlayalım diyorum. Hepinizin bayramını kutluyorum. Allah nice bayramları beraberce kutlamayı nasip etsin inşallah.